Geçtiğimiz günlerde sizlerle birlikte Q P Helenid sistemi toplamıştık ve bugün de bu sistemin oyun performansına bakacağız. Fakat YouTube'unu yeni açanlar için sistemin bileşenlerine tekrar bir göz gezdirelim. Öncelikle yanımda devasa bir kasa olduğunu görüyorsunuz. Bu Asus'un TUF Gaming G T beş yüz bir modeli. Daha önce G T üç yüz bir modeline sistem toplamıştık. Bu biraz daha büyük bir kasa. İçerisindeki bileşenlere baktığımızda Ryzen beş beş bin altı yüz X işlemci ve Asus'un TUF Gaming B beş yüz elli M Plus Micro A T X anakartı olduğunu görüyoruz. Anakartın üstünde Asus'un R O G Strix R X altı bin altı yüz X T O C Edition ekran kartı yer alıyor ve bugünkü ana konumuz bu ekran kartının bu sistemdeki performansı olacak. Testlere geçmeden önce sistemde on altı gigabayt D D R dört üç bin iki yüz megahertz frekansında çalışan bellekler olduğunu da belirtelim. Testlerimizi bin seksen p çözünürlükte gerçekleştireceğiz. Zira A M D'nin R X altı bin altı yüz X T ekran kartı bin seksen p için tasarlanmış bir model. Assassin's Creed Valhalla ile testlerimize başlıyoruz. bin seksen p Ultra High, yani oyunun bize sunduğu en yüksek ayarlarda minimum otuz üç, ortalama seksen bir, maksimum yüz yirmi yedi F P S elde ediyoruz. Test esnasında ekran kartımız en fazla elli dokuz dereceye, işlemcimiz de en fazla seksen dereceye çıkıyor. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ile testlerimize devam ediyoruz. bin seksen p Ultra ayarlarda Ray Tracing kapalı bir şekilde minimum elli iki, ortalama yetmiş, maksimum altı yüz otuz dokuz F P S değerini görüyoruz. yüzde bir F P S elli üç, binde bir F P S kırk iki. Oyun bir nokta üç güncellemesi sonrasında epey stabil hale geldi. Bu bağlamda yüzde bir ve binde bir F P S değerlerine baktığımızda F P S'de herhangi bir düşüş olmadığını görebiliyoruz. Bu test esnasında ekran kartımız en fazla altmış bir dereceye, işlemcimiz ise en fazla seksen üç dereceye çıktı. İşlemcinin burada sıcak çalıştığını görebiliyoruz. Sistemi toplarken zaten kutudan çıkan soğutucunun bu işlemciyi soğutmada mükemmel bir iş başaramadığını belirtmiştik. Tabii şunu da belirtmekte fayda var. Bu soğutucu A M D'nin bu işlemciyle birlikte kutuda verdiği soğutucu. Siz sistemi satın alırken Q P'nin sayfasından daha farklı bir soğutucu seçebilirsiniz. Ben ekstra soğutucu masrafına girmek istemiyorum derseniz de bir undervolt rehberimiz var. İşlemcinin voltajını düşürerek sıcaklığı azaltmak mümkün. Forza Horizon dört ile testlerimize devam ediyoruz. bin seksen p en yüksek ayarlarda ortalama yüz altmış F P S elde ediyoruz. Ekran kartımız en fazla elli dokuz, işlemcimiz de en fazla seksen iki dereceye çıkıyor. Mount and Blade iki Bannerlord testine geçiyoruz. bin seksen p Very High oyundaki en yüksek ayarlar. Minimum yedi, ortalama yüz yetmiş sekiz, maksimum iki yüz otuz beş F P S elde ediyoruz. Bu oyundaki minimum F P S'nin yedi olması açıkçası oyundaki bir sorundan kaynaklanıyor. Oyunu biz normal oynadığımızda herhangi bir F P S düşüşü yaşamıyoruz. Fakat oyunun içine yeni eklenen bu benchmark aracında minimum F P S yedi gözüküyor. Aslında bu daha önce de bahsettiğimiz gibi oyunun kendi değerleriyle bile çelişiyor. yüzde bir F P S'nin sekiz olduğu bir durumda minimum F P S'nin yedi olması açıkçası mantıksız. Özetle ne demek istiyorum? Oyun sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ortalama yüz yetmiş sekiz F P S elde edebiliyoruz ve oyunun içinde herhangi bir takılma yaşamıyoruz.
P U B G ile testlerimize devam ediyoruz. bin seksen p Ultra ayarlarda minimum yüz yirmi dokuz, ortalama iki yüz beş, maksimum iki yüz seksen dört F P S'ye ulaşıyoruz. Red Dead Redemption iki testine geçtiğimizde bin seksen p Ultra'da minimum otuz üç, ortalama altmış beş, maksimum seksen dört F P S elde ediyoruz. World of Tanks EnCore testini iki farklı ayarda gerçekleştirdik. bin seksen p Low yani düşük ayarda ortalama iki yüz elli dokuz F P S elde ederken bin seksen p Ultra ve Ray Tracing ayarında Ultra'ya aldığımızda minimum seksen dört, ortalama yüz otuz yedi, maksimum ise dört yüz yetmiş altı F P S'yi görüyoruz. Bu test esnasında ekran kartımız en fazla altmış bir, işlemcimiz de en fazla seksen dereceyi görüyor. Evet, sizlerle birlikte Q P Helenid sistemin oyun performansına bakmış olduk. Dediğimiz gibi işlemci sıcaklığından memnun değilseniz sistemi satın alırken Q P'nin sayfasından daha farklı bir işlemci seçebilirsiniz ya da anakartın BIOS'una girip işlemciyi undervolt edebilirsiniz. Onun da linkini videonun sağında bulabilirsiniz. Evet, R X altı bin altı yüz X T ekran kartlı Q P Helenid sistemin oyun performansına baktık. Sistemin fiyatını merak ediyorsanız video altındaki bağlantıdan kontrol edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.